Kızlar, bebişlerim, aşklarım. Ne yapıyorsunuz?
Biricik T V izliyorduk anne.
Ay, annem kırmızı başlıklı kızımı izliyorsunuz.
Beni izliyorlar.
Seni izliyorlar. Evet. Annem, benim canım çok sıkıldı.
Efendim? Ben de dedim mi?
Evet, parka gidelim.
Bir kere de söylüyorsun ben.
Tamam, bisiklet sürelim, parka gidelim. Ayaz'ın annesi aradı. Dedi ki ne, biz parka gidiyoruz dedi. Kızları da getirir misin dedi. Ben de dedim ki evet getiririm dedim. Ama dedim benim öncesinde dedim onlara bir sürprizim var. Sürprizimi yapayım. Ondan sonra getireyim dedim.
O zaman sen sesini
Sesli mi söyleyeyim? Tamam, kapat gözlerini, kapat.
O zaman sen, sen altını ben
Arkamda bir şey var. Evet, ne var biliyor musun? Sihirli balonlar. Bak şimdi bu sihirli balonlarla ne yapacağım ben size biliyor musun?
Elbise.
Elbise mi yapayım, kedi mi yapayım, köpek mi yapayım?
Elbise. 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 Elbise.
Elbise mi yapayım? Tamam, elbise yapayım. Sonra ne olacak biliyor musun Beril? Anneciğim ben bu balonları böyle üstünüze atacağım. Tamam mı? Siz bu sihirli balonlarla...
Elbise olacağız.
Evet. Şimdi üçe kadar sayacağım. Ben üç deyince zıplayacaksınız.
Atlayacağız. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra da bu sihirli balonlardan size elbise olacak.
Elbise olacağız.
Bir, iki, üç. Zıpla. Aa, size ne oldu böyle? Siz ne giydiniz? Elbise giydiniz değil mi? Sihirli elbiseler. Elbiseleriniz çok güzel olmuş.
Verelim.
Aa, bir melek olmuş. Dön bakalım anneciğim bir. Dön bakalım bir. Şahane bir melek olmuşsun anneciğim.
Ben de dedim mi?
Şahane. Anneciğim sen de çok güzel olmuşsun. Elindeki köpeğine bayıldım. Beril'in sihirli sopasına hayran kaldım. Hele o kafadaki kelebekler şahane. Şahane. Dönün bakalım şöyle bir. Dönün bakalım bir. Aa, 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 aa. La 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 la. Beğendiniz mi sürprizimi?
Evet. Aa, bonus geldi.
Bonus mu? Aa, bonus.
Aa, neredeydi? Ben geldim.
Hoş geldin. Bonus gelmiş. Size sürpriz yapmış.
Bana ondan verin. Vermeyeceğiz. Çünkü vermiyor. Vermeyeceğiz. Vermezsiniz Patlatırım o zaman ben de. Hayır, hayır.
Hayır bonus.
Hayır. Olmaz.
Bon.
Çikolata verin. Tamam ama çikolata yiyeceksin.
Eylül, Eylül elindeki köpeği ver bonusa. Al, al bonus al. Vermeyeceksin mi? Tam bonus.
Bana çikolata vermezseniz almam ve patlatmam.
Tamam, tamam sana bir tane Ozmo verelim. Olur mu? Sana bir tane Beril ver annem. Sana bir tane Ozmo verelim. Sana Ozmo verelim ama şey yapma, tamam mı? Balonları patlatma, tamam mı? Tamam mı? Ah, bonus. Bonus lütfen. Lütfen bonus. Sana da yapacağız, tamam mı? Tamam mı bonus?
Başına durursan yap.
Sana akıllı durursan sana çiçek veririm bonus. Al Beril ver. Al.
Oo, çok güzel. Ama ben de bu elbiselerden istiyorum. Ama sana durursan veririz dedik sana bonus. Ben küstüm size.
Bonus. Hayır.
Hayır bonus.
Hayır bonus.
Hayır.
Biz sana çiçek verdik ama çikolata verdik.
Hayır.
Hayır bonus.
Ya bonus ne yaptın?
Bonus. Bonus ne yaptın?
Ben istiyorum ama. Ama iyi oldu. İyi.
Bir, Beril. Bonus ne yaptı anneciğim?
Ne yaptı?
Bonus. Bonus.
Bu benim çiçeğim.
Bonus çık. Çık bonus git. Git sen, çiçek de vermeyeceğiz sana.
Oh no!
Al Beril.
Tamam.
Beril. Beril. Sen de bonusun çiçeğini patlat anneciğim.
Lütfen patlatma beni. Ben yine var anneciğim.
Al. Al kızım. Sen de bonusun çiçeğini patlat. Oh. Al sana bonus.
Ben size küstüm. Bir daha benimle konuşmayın.
Al sana bonus. Al sana bonus.
Tamam. Hayır. Hayır. Sen neden benim çiçeğimi patlattın?
Bon
İyi oldu.
Al sana. İyi oldu bonus. Al sana. Biz sana biz sana çikolata verdik.
Patlat değil mi?
Ozmo verdik.
Evet.
Ozmo verdik ama biz sana.
Bana bu elbiselerden yapmadınız.
Sana yapamayız. Onlar sihirli elbise.
Evet.
Öyle herkese olmuyor. Tamam bak deneyelim. Sen de zıpla bakalım, tamam mı? Senin üstüne bir tane ne atalım mesela?
Bana.
Ozmo atalım bakalım sen Ozmo olacak mısın? Mesela Eylül'le Eylül'le Beril üstüne atacağız. Bekle anneciğim, bekle. Mesela biz Eylül'le Beril'e balonları bir attık. Hop böyle balon oldular. Balon elbise oldular. Sana da çikolata atalım bakalım olacak mısın? Bir, iki, a, a, a.
Olmadı. Evet, olmadı.
Olmadın. Olmadın sen bonus.
O zaman bana bunlardan yapın. Ben elimi
O zaman şöyle yapalım bonus. Sana da atalım balon. Tamam mı?
Olur.
Sana da balon atalım. Eğer ki sen de böyle olursan, balonlardan sürpriz e, elbise olursa sana da yapmış oluruz. Eğer olmazsa yapamayız. Yapacak bir şey yok.
Baba baba.
Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Tamam.
Olur tamam.
Tamam. Balonlarımız neredeydi kızlar?
Patlat.
Kızlar balonlarımız neredeydi?
Sarıldı.
Yok yok anneciğim burada gel. Bak şey yapalım şimdi. Biz bir tane köpek yaptık tamam mı Bonus? Bu köpeği senin üstüne atalım.
Aa!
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 Beril. Bonus bak bu köpeği senin üstüne atalım tamam mı? Bakalım sen köpek olacaksın mı? Önce. Eğer sen köpek olursan... Bonus yapmıyorum seni köpek.
Ama bana yapmıyorsunuz.
Tamam bak atalım bir. Bir dur bakalım köpek atalım.
Biraz
Bunu atınca bonus olursa patlatma tamam mı?
Patlatacağım.
Hayır anneciğim.
Çalışacağım.
At patlatma bak dinle beni.
Aa, o da mı? O da evde balonlar bana.
Dinle beni. Evet patlatıyor.
Evde
Patlatıyor bonus patlatıyor. Bak bunu atalım bakalım bonus. Bonus balondan köpek olacak mı? At bakalım bir.
Hayır. Hayır.
Bonus.
Yapamaz. Bana.
Bir, iki, üç deyince zıplayacaksın tamam mı bonus?
İki.
Anlaştık mı?
Tamam.
Bir, iki, üç zıpla. Aa, bonus senden hiçbir şey olmazmış. Ah, al bonus. Ah, yapma bonus. Bonus.
Bana iyi oldu.
Bonus yapma.
Bana yapın o zaman yapmam ben de.
Tamam sana yapıyoruz ama olmuyorsun.
Evet olmuyor sana kötü.
Çikolata adam da olmuyorsun.
Bana bana bir daha seninle hiç konuşmayacağım.
At bakalım.
Ve benim çikolatalarımı
Bir, iki, ay, olmadı. Olmadın gene olmadı. Sürpriz yumurta da olmadın bonus sen. Senden hiçbir şey olmaz bonus. Olmuyor.
bir daha sizinle konuşmayacağım. Ve her gün eve gelip Beril'in abur cuburlarını alacağım.
Aa, Beril bonusa yapmamız lazım.
Biz de, biz de dolabı kilitleriz.
Bak şimdi bonus beni iyi dinle tamam mı?
Tamam.
Ben bir, iki, üç deyince seni evet zıplayacaksın, seni yumurtaya çevireceğiz.
Sıfırda. Hayır ama.
Eğer yumurta olursan, olursan sonra seni balona çeviririz. Olur mu bonus?
Tamam o zaman kabul ediyorum.
Sonra, sonra sana balon elbise yaparız tamam mı? Ama önce bunu yapmamız lazım. Seni ba- sana balon attık olmadı.
Ama bana kötülük yaparsanız her gün eve gelir Beril'in abur cuburlarını alırım.
Ay biz sana kötülük yapmayız. Bak atıyorum şimdi bonus. Bir, iki, üç deyince zıpla.
İki,
Aman Allah'ım. Bonus.
bir.
Bonus ne oldu sana?
Balon oldum. Hep ben.
Evet. Kızlar bonus balon oldu. Ah. Bonus sen mi yaptın yoksa?
Bir daha benimle asla konuşmayın.
Aa, bır, bır, bırak bırak bonus.
Bırak beni.
Bonus sana ne oldu bonus sana ne oldu ya? Ne yapacağız?
Beni balona dönüştürdünüz. Bir daha benimle Konuşmayın. Her gün eve gelip size kötülük yapacağım artık.
Tamam, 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 tamam düzeltelim mi? Düzeltelim mi Beril? Bonusu düzeltelim mi anneciğim?
Evet. Bana nasılsın? Hiç iyi değilim Beril'cim. Çok kötüyüm. Bir daha seninle konuşmayacağım. <laughs>
Berilcik, Berilcik bir sihir yapalım anneciğim.
Evet.
Tamam mı? Sen sihir, sen sihir yap bence.
Acaba ne yapar? Acaba elbise.
Elbise yapacağız da bonusa. Önce bonusun gönlünü alıp onu geri getirmemiz lazım. Aa, geldi bonus. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim ama size hala sinirliyim. Özür dilerim. Çünkü beni balona çevirdiniz.
Sarılın bonusa. Sarılın anneciğim bonusa, bizi affetsin.
Özür dileriz bunu bir daha.
Affet bizi bonus. Affet bizi bonus.
Bir daha bana sakın kötülük yapmayın.
Sana sana köpek verelim mi bonus?
Yapmayacağım. Tamam olur.
Tamam verelim. Hadi verelim, barış, barışalım.
Çok teşekkür ederim Beril'ciğim. Rica ederim.
Ama sen sana elbise olmuyor bonus. Bak biz yapmaya çalışıyoruz.
Neden? Ama ben o topu ama o topu.
Sihirli balonlarla. Evet sen çok büyüksün bonus. Olmuyorsun. Biz seni...
Ama doğru. Onların bir elbisesi var. Benim ise bir bonusum var.
Evet. Harikasın bonus. Biz seni çok seviyoruz. Barıştık mı?
Evet. Hadi gelin sarılalım beraber.
Barıştık. Hadi sarılalım. La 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 la. Ama çocukların balonlarını patlatma bonus, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Evet. Artık size kötülük yapmayacağım. Ama lütfen siz de bana yapmayın.
Ama sanki sen kendini tutamıyorsun. Balon patlatacakmış gibi bakıyorsun bonus.
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Bon Ay, bonus.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Ay bonus yapma. Çocuklar çok üzülüyor lütfen.
Peki.
Seni çok seviyoruz.
Bonus yapma bir kere. Ben de bir bonusum. Onlar da bir sihirli balonlar. Evet.
Evet, sana çikolata da verdik.
Kafam
Köpek de verdik. Ozmo da verdik sana. Bak Ozmo orada. Sen Ozmo'ya da dönüşmedin bonus. Balona dönüştün. Balon elbise olmuyor sana.
Çünkü ne de olsa benim kişiliğim bonus olmalı.
Evet, doğru söylüyor. Bonusu çok seviyoruz. Bonus biz birazdan biz birazdan sihirli elbiselerimizle nereye gideceğiz biliyor musun? Parka. Evet.
Ben de gelebilir miyim?
Hayır sen gelemezsin Bonus.
Ama bir daha benimle konuşmayın o zaman.
Hayır sen gelemezsin.
O zaman.
Dans edebiliriz istersen ama.
Anne o zaman.
Hadi dans edelim Bonus'la. Bonus bizi affetsin.
O zaman onu elbisesiyle gönder.
Evisine mi gönderelim? Gönderelim mi Bonus seni? Biraz dans edelim sonra gönderelim. Hadi.
Evet, hadi dans edelim.
Hadi. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay lay. Ben burada çok eğlendim ama birazcık da üzüldüm. Neden?
Üzülme.
Çünkü beni balona dönüştürdünüz. Bir daha dönüştürmeyin olur mu? Ben çok üzüldüm.
Tamam, bir daha dönüştürmeyeceğiz. Söz verdik sana. Ama biz yapmadık bonus ya. Bonus biz yapmadık.
Balon.
Biz sana elbise yapmaya çalıştık. Çocuklara balonları, sihirli balonları atınca elbise oldular. Ama sende olmuyor bonusçum.
Evet, çünkü ben sonuçta bonusum.
Ol. Sen bonussun. Sen bir çocuk değilsin. Sen bir bonussun. Değil mi anneciğim?
Evet. O da
Evet, sen çok büyüksün.
saçım gibi benim bu bonusum onlar olmaz.
Rengarenk.
Onların da sihirli elbiseleri de bana olmaz. Çünkü ne de olsa ben bonusum.
Evet. Ama bir daha izinsiz gelme, tamam mı bonus?
Evet. Tamam peki.
Sen
Biz de geleceğiz.
Size arada.
izinsiz gelirsen çok kızarız sana.
Tamam.
Evet.
Bir de bonus, biz seninle bir gün... Aa, bonus! Senle denize gitmeyi düşünüyorduk.
Ama çok eğlenceli.
Denize gitmeyi düşünüyorduk seninle.
Lütfen ben de geleyim.
Hayır, sen gelemezsin. Sen hep balonları patlattın ya.
Ama siz de beni balona dönüştürdünüz. Küstüm ben size.
Biz de seni denize götürecektik ama asla götürmeyeceğiz bonus.
Eğer akıllı durursan ama belki getirebiliriz.
Evet, hayır hayır götürmeyeceğiz.
O zaman sürpriz alalım.
Bonus'a sana sürpriz alacaktık.
Ne?
Sürpriz alacaktık. Sürpriz yapacaktık.
Tamam. O zaman bu iğne yok artık. Bundan sonra kötülük yapmak yok.
Aferin sana.
Yok.
Aferin sana. Seni çok seviyoruz Bonus.
Lütfen patlatma. Hayır.
Beril yapma.
Patlatma.
Yapma annem.
Yapma lütfen.
Yapma, Bonus da senin elbise.
Ablama balonu patlattın.
Evet, sen de ablasının balonunu patlattın.
Yapma yapma.
Aa, Bonus da şimdi senin elbiselerini patlatacak.
Yapma.
Ne olacak?
Hayır, biz artık arkadaşız, patlatmayacağım.
Aa, aa, sen sen artık sen artık aferin, bu çok akıllı bonusmuş ya.
Neyse bir şey olmaz. Onlar benim arkadaşım çünkü.
Beril, hatırlıyor musun?
Geliyorum senin balon.
Bir tane yaramaz bonus gelmişti bize. Çikolatalarımızı yemişti değil mi anneciğim?
Evet ya.
Beril uyurken çikolatalarını almıştı.
Ne?
Sen onu tanıyor musun bonus?
Sen onu tanıyor musun? Sarı saçlı mı yoksa?
Senin
Evet evet, sarı saçlı.
Ben onu tanıyorum. O kötü bonus.
o zaman beyaz beyaz basıyor.
Bazen o da kötülük yapar ama o biraz fazla yapar.
Evet, beyaz maskeli sarı saçlı bonus vardı. O geldi Beril uyurken abur cuburlarını aldı.
Ben de biraz şakacı bonusum.
Abur cuburlarını aldı.
Bozu.
Seni göndermemiz lazım artık. Beril yapma, ne yapıyorsun?
O da içine göndereceğim.
Elbisine mi göndereceksin?
Bir daha beni geri getirebilir misiniz?
Aa, aa Beril ne yapıyorsun?
Ben, ben bir daha gelmek istiyorum lütfen.
Bu.
Tamam, bir, iki, tamam.
Bu. Anne ben yapacağım. Balon elinde döner o.
Bay
Biricik, bonusu nereye gönderdin?
Elif'ine.
Evizine gönderdin. Tamam artık bonus, ama bonus bize yaramazlık yapmadı değil mi? Üzmedi bizi.
Evet ya.
Balona çevirdik onu ama isteyerek olmadı.
Evet ya. Üzüldüm.
Üzüldü değil mi anneciğim?
Ben çok sevdim bonusu.
Evet ben de çok sevdim. Belki yine gelir.
Ben de sevdim.
Sen de mi sevdin? O zaman şey yapalım mı? Artık parka gidelim mi? Hadi gidelim, hazırlanalım.
Evet.
Parka gidelim.